Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da. Eğer şeytanı bir hasım olarak, bir düşman olarak görüyor isen Allah sana darılmadığını söylüyor kardeşim. Ona cevap olarak ya sen kimsin ya? Kur'an-ı Kerim'de Allah bana darılmadığını söylerken sen nasıl olur da senden adam olmaz dersin bana. Kar yağdığı zaman yollar bir anda kapanır. Derken karlar erir. Sonra bir bakmışsınız tekrar kar yağmış. Tekrar yollar kapanmış. Sonra bir bakmışsınız tekrar erimiş. Ve bir bakmışsınız kış bitivermiş ve yerine bahar gelmiş. İşte hayat bu şekilde devam eder. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدْ bu demektir. Allah mücadele etmek için insanı yaratmıştır. Yani bugün tövbe ettim, oh babacığım bitti, bir daha zaten tövbe etmeyeceğim demek Allah'ın yarattığı fıtrata aykırıdır. Şeytanınsa buradaki en büyük oyunu utanmıyor musun? Kaç oldu? Aynı günahları tekrarlıyorsun ve tekrardan Rabbinin huzuruna çıkıyorsun. Ama unutmayalım, biz kul olarak denemeye her zaman devam edeceğiz. Bir çocuk bir baba diyeceği zaman bile hemen baba diyemez. Babi, babu, baboş mutlaka tekrarlar ve yüz defa, iki yüz defa, üç yüz defa tekrarın neticesinde baba kelimesini kullanır. Bir çırak berberin yanında yüz, iki yüz, üç yüz defa belki yanlış tıraş edecek, belki makası yanlış tutacak ama netice itibariyle süreç onu ustalığa doğru ilerletecek. Ama adam pes etse usta olamayacak. Bebek pes etse baba diyemeyecek. İnsan da defalarca yaptığı hatalara ve sıkıntılara bıkmadan, yılmadan tövbe edecek ki tövbe üzere kabre girebilsin. Defalarca alkol aldın ve şeytan bir daha yapacaksın diye tövbe etmemeni sağlamaya çalışıyor. Belki defalarca evliyken bir başka hatunun elini tuttun. Eşini gördün, utandın. Fakat Rabbinden utanamadığın için bu videoda belki bir kez daha utanıyorsun. Ve şeytan böyle bir utanma durumunda hemen yine yanına yaklaşıyor. Ve devam et. Zaten bu işin geri dönüşü yok diyor şeytan. Tesettürlüydün ve açıldın. Artık yeniden kapansan ne değişecek ki diyor. Kaç defa namaza başlayıp bıraktın, belki sayısını sen bile unuttun. Bu iş oyuncak mı diyor şeytan. Ve tek amacı senin tövbe etmemen. Ama unutmayalım, kullar günah işler ve Allah bağışlar durur. Evet, Allah'ın affetmeyeceği hiçbir günah yoktur. Eğer ortada bir günah varsa günahını günah görmeme ve onu hafife alma günahıdır. En büyük günahlar bile tövbe karşısında yağ gibi erirken günahı günah görmemek insanın kafa üstü yere çakılmasını sağlar.
Düşünsene yani bir tane adam düşün. Adam günaha giriyor giriyor tövbe ediyor. Günaha giriyor giriyor tövbe ediyor. Şimdi bu adamın günaha girme sebebi nedir? Kişi arkadaşının dini üzeredir. Evet namaza başladın ama namaza başlamadan evvel veya namaza başladığın esnada bir şey değiştirmen lazım. Neyi değiştirmen lazım? Arkadaş çevreni bir değiştirmen lazım yani, değil mi? Gençlerle takılıyorsun, evli bir adamsın. Ulan yüz tanesinden doksan dokuz tanesinin kız arkadaşı var. E şimdi sen onlarla takıldın, gezdin, dolaştın, hepsinin kız arkadaşı var. Sen evlisin. Rahat hareket edemiyorsun. Bu sefer ne yapıyorsun? İkinci bir ev açıyorsun onun için. Ve o gençlerle beraber bir manita yapıp bu eve çıkıyorsun. Neredesin? Mayın tarlasında dolaşıyorsun. Ticaret yapıyorsun ve ticaret yaptığın adamın Kıbrıslara gidip kumar oynama ahlakı var. E şimdi sen o adamla kanka olursan ne olacak? Bugün namaza başlasan e yarın yine namazını bozacaksın. Neden? O adamla beraber kumara gidiyorsun. E bu kumar e senin latifi Rabbaniyeni, manevi organına zarar verecek mi? Verecek. E şimdi seni huzura kabul eden Allah, Allah'a isyan bayrağını çektiğin için tutup seni niye tekrar huzura kabul etsin ki yani? Eskiler bankaların önünden bile geçmeyip yollarını uzatarak arka sokaklardan geçiyor. Neden? Çünkü mayın tarlası. Ya üniversitede iki üç arkadaş bir yerde de oturabilirsin. Starbucks'ta oturup orada hatun da kesebilirsin yani. Masanı komple çevirirsin, ona bakarsın. Diğer tarafa bakarsın, iki kişinin elle tutuştuğunu, sarıldığını görürsün. Bu sefer karşıdan bir tanesi. Şimdi bak mayın tarlasında gezince bir insan bir tanesini görünce bir etkileşime girecek. Aynı hissiyatların kendisinde de olmasını isteyecek. Bir köşede otursa, muhabbet etse, sohbet etse, e böyle bir şey istemeyeceği için, hissetmeyeceği için helal dairesi ona kafi gelecek. Evet, burada bir de mesele şu. Yani bir insan günaha girebilir, hataya girebilir. Bu mayın tarlalarına bir iki defa girmemesi en güzeldir. Girmiş çıkmış olabilir. Önemli olan mesele burada kendisini kişinin günahkar hissetmesi. Şimdi bazıları da var ki ya diyor bizim kalbimiz temiz diyor yani. Şimdi sen bu adama ne anlatabilirsin ki? O adam peygamberden haşa estağfurullah farksız, sahabe-i kiramdan farksız. İç dünyasında kendisine böyle itimat ediyor, böyle güveniyor. Kendi içinde bulunduğu boşluklar var. Bu boşlukları kendiyle baş başa kaldığı zamanlarda hissediyor. Ama toplumda en günahsız kendisi. Unutmayalım. Bir insan eğer affa muvaffak olmak istiyorsa önce kendi kusurunu görmesi lazım. Kusurunu göremeyen affa muvaffak olamaz. Şimdi bak mesela bazıları var değil mi yani? Oturuyorsun mesela lan oğlum orada hatun kesmiş. Bir gün önce biriyle yatmış. Club'a gitmiş, diskoya gitmiş, bara gitmiş. Herecilik yapıyor, çarpmış çırpmış, emlakçılık yapıyor, çarpmış çırpmış, ticaret yapıyor, faize girmiş. Ama adamın söylediği bir cümle var. Nedir? Ya beni bilirsiniz ya, ben kimseye bir zarar vermem yani. Benim kalbim temiz yani. Ben zararsız bir adamım. Oğlum öncelikle sen Allah'ın yarattığı kainattaki bütün sisteme zarar veriyorsun. Sen nasıl bir zararsız adam olabilirsin ki? Allah'a vefa göstermeyen bir adamdan sadık bir dost olur mu? Bir kere o adamın Allah'a vefası yok yani. Sana nasıl vefası olacak?
O yüzden arkadaş çevresi burada çok önemli. Aftan önce çevre faktörü çok önemli. Zaten çevre faktörünün değişmesiyle kişi ne yapacak? Birazcık ilk etapta yalnızlaşacak. Yani o yüzden fefirru ilallah, Allah'a firar ediniz. Toplum içerisinde bir insan aldanabilir ama yalnızken aldanma ihtimali çok düşüktür. Toplum içerisinde bir insan birçok insanın kapısını tıklatabilir ama yalnızken Allah'a firar etmek zorunda kalabilir. İşte burada şeytanı çok iyi tanımak lazım. Allah ayette şeytan sizin en büyük düşmanınızdır. Siz de ona düşman olun diyor. Düşmanı düşman görmeyen bir adam onun yolundan gider. Ama yılmayan, savaştan bir türlü vazgeçmeyen, her asra göre kendine ait silahlar üretip insanları çıldırtan, hangi boşluğu bulsa o boşluktan sinsi bir yılan gibi sokulan bir şeytandan bahsediyoruz. Instagram'da keşfetten sağdan soldan saldıran bir şeytan görüyoruz. Televizyonlarda, magazin programlarında, dizilerde, filmlerde, sinemalarda, müziklerde sağdan soldan saldıran bir şeytan görüyoruz. Düşünsene. Diyor ki ya çok özür diliyorum. Gel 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 güzelim hiç acımayacak. Bu ne demek yani, anladın mı abi? Direkt karşıdakinin bütün şehvani duygularını harekete geçiriyorsun sen. Ama şeytan biliyor. Nereden harekete geçilebileceğini biliyor. Kimi kullanabileceğini biliyor. Sadece biz şeytanı kendimize düşman olarak görmediğimiz için ne yapıyoruz? Ona karşı bir tedbir alamıyoruz ya. İnanın bir mümin bırakın birisiyle yatağa girmeyi, sağ tarafta birini görse ve gözü oraya meyletse, bundan üç beş sene sonra böyle bir sahneyi hatırlasa, onda bile ciddi bir nedamet ve gözyaşı dökmeli ki böyle bir şey bir daha onun başına gelmesin. Unutma. Ben git günaha gir demiyorum ama günaha girdiysen bu hissiyatları hissetmeye çalış ki defalarca günaha girsen bile tekrar o kapı sana kapanmasın. Çünkü kapının kapanmamasının alameti senin ciddi bir şekilde nedamet ve tövbe etmendir. Tabii ben bunu söylerken şeytan bir yandan ne diyor ya bu adam deyip senin hayatında namaz yok, namaz. Sen günahların içerisine batmış bir adamsın. Bakın düşmanı tanımayınca nasıl da sinsi bir yılan gibi sokuluyor şu anda etrafınıza. Evet, cevabı basit. Hemen sen de ona eğer ben bir günah işlemeseydim Allah beni helak eder, bizim yerimize yeni bir günaha girebilecek kavimler yaratırdı. Çünkü insan fıtratı itibariyle günaha müsait bir yapıda yaratılmıştır. Tabii ki bu insan gideyim günaha gireyim, tövbe edeyim, gireyim, günaha gireyim, tövbe edeyim, gideyim, istiğfar edeyim. Tabii ki bunu dememeli yani. Kendisini muhafaza etmeye çalışmalı. Fakat böyle bir günahın içerisine girdiyse de şunu söyleyebilmeli kendine yani. Evet, ben günahkarım. Ben hainlik ettim Rabbime deyip oturup dua edebilmeli. İşte şeytan böyle bazen şuurlu adamlara rastlar. Sonra böyle elini masaya vurur, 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 vurur ve der ki yahu ben bu adamı nasıl böyle bir günaha soktum? Çünkü adam girdiği günahın karşısında Allah'ın gafur ve rahim olduğunu anlamış, samimi bir tövbe etmiştir. Şimdi nasıl olacak? Nasıl kurtulacağız bu günahlardan? Öncelikle kişi istiyor ki böyle her şey önüne serilsin. Ona bir iş düşmesin ve sürekli kendi hataları Allah tarafından affedilsin, kullar tarafından normal karşılansın. Tam böyle istiyor değil mi nefis? Ama kimsenin ona hiçbir yanlışlığı olmasın. Nefis hep böyle ister yani.
Hep verilsin ama ondan hiçbir şey alınmaz. Değil mi? Tam bizim nefsi anlatıyor ya. E insanız ya. Nefis kendisini hür ve serbest ister diyor Bediüzzaman. Kimse bize dokunmasın, kimse bize ellemesin, kimse bize yönlendirmesin, kimse bizi sevk etmesin. Ha, kafama göre takılayım ister yani nefis. Ama kimse kusura bakmasın, öyle bir dünya yok ya. Tamam kardeşim, yani sen bize anlattın bu meseleleri. Biz anladık. Tamam, biz günahkarız. Biz bunları yapıyor muyuz? Yapıyoruz yani. Biz bunu anladık. Peki bunun çözümü nedir? Çözümü şu değil kardeşim. Bak gel yanıma Burak. Bak şimdi. Gözünü kapat. Allah diye bağır şimdi.
Allah!
Bak böyle olmuyor bu işler, anladın mı abi? Yani bu videoyu izlerken böyle oh, oh, böyle olmuyor yani, kusura bakmasın kimse. Vallahi hakkını helal etsin ya. İnsanlar sanki biz anlatınca hemen onlar değişecekmiş gibi hissediyor. Biz sadece ne yapıyoruz abi? Onlar karanlık bir alemde onlara projektörleri yakıyoruz, yani ışıkları yakıyoruz. Bak bu işler böyle olur diyoruz. Yolları gösteriyoruz. Sadece Kur'an'dan ve Risale-i Nur'dan aldığımız derslere göre diyoruz ki işte bak bu işin kısa yolu budur. Ama insanlar bize geliyor böyle, bizim elimiz senin kalbine yetişmez yani, anladın mı? Sen Allah'a gideceksin. Ama biz Allah'a gidebilecek yoldaki sadece o karanlık yolu açıyoruz, sana gösteriyoruz. Buradan sonra iş sende. Bu söylediklerimizi yaparsanız eğer, inanın hayatınızda çok şey değişecek. Evet. Birinci sıraya şu iki ayeti yazın. Ey günah işlemekte aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Parantez içerisinde. Zina mı yaptın? Allah'tan ümidini kesme. Alkol mü aldın? Allah'tan ümidini kesme. Birinin elini mi tuttun? Başörtülüydün, başörtünü mü açtın? Namaz mı kılamıyorsun? Kul hakkına mı girdin? Faize mi girdin? Allah'tan ümidini kesme. Bu virgüller ve üç noktalar parantez kapanmadan sonsuza kadar devam eder. Unutmayalım. Allah gafurdur, rahimdir ve affedicidir. İkinci ayet ise Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da. Eğer şeytanı bir hasım olarak, bir düşman olarak görüyor isen Allah sana darılmadığını söylüyor kardeşim. Ona cevap olarak ya sen kimsin ya? Kur'an-ı Kerim'de Allah bana darılmadığını söylerken sen nasıl olur da senden adam olmaz dersin bana. Ben bu kainata eşrefi mahluk olarak gönderildim demen lazım. Şimdi esas yerlere giriyoruz. Eğer gerçekten bu sohbet senin için bir projektör olduysa, bir ışık olduysa yapman gereken üçüncü şeyi net bir şekilde söyleyeyim. Samimiysen, böyle bir arkadaş çevren varsa kardeşim bu iş değiştirmeden olmaz. Yalnız kalabilirsin bir süre. on gün, on beş gün, yirmi gün. Atla gel. Sorun değil. Beraber olalım. Seni muhafaza etmeye çalışalım. Burası ashab-ı kehf gibi. Onların sığındığı mağara hükmünde. Sen de gel mağarana sığır böyle bir asata. Arkadaş çevren ne oldu? Pat. İptal. İkincisi. Mesela hayalinden geçen şeyler var. Şeytan seni sürekli uğraşıyor. Kız arkadaşım olması lazım. Olursa haram. Olmazsa belki yüz katı sevap. Çünkü şeytan buradan giriyor, sen onunla mücadele etmiyorsun. Burayı çizeceksin. Peki nasıl çizeceksin? Alacaksın, günlük bir program yapacaksın. Okuyacaksın, yazacaksın, çizeceksin.
Okulun bitecek, eve geleceksin belli bir süre. Bunlar meleke olana kadar, normalleşene kadar. Başka türlü bu işin çözümü yok. İnsanlar uçmak, kaçmak, keramet bunları beklemesin yani. Üçüncüsü mesela mastürbasyon yapıyorsun. Ne yapacaksın? Bir, basit yani asitli içecek kullanmayacaksın. İki, cips yemeyeceksin. Üç, mayonez kullanmayacaksın. Bunlar fiili duaları. Kavli olarak namazdan sonra da Allah'a yalvaracaksın. Bizim mastürbasyon videosunu da izleyebilirsiniz bu arada. Dört, tesettür. Açılıp kapanıyorsun. Şeytan seninle uğraşıyor. Ya kusura bakma kardeşim, yani biz yanına gelip sürekli hayır şeytan söylüyor, hayır tesettürlü kalman lazım, hayır rüyana girip evet sen tesettürlü kalmalısın, sen tesettürlü kalmalısın, sen tesettürlü kalmalısın diyecek miyiz? Demeyeceğiz yani. Ne yapılacak peki? Burada da bizim manevi program hazırlıyoruz. Bizim meskenin hattına bir mesaj, bir telefon arkadaşlar bu noktada yardımcı olup sizin takiplerinizi de yaparlar inşallah. Bunun gibi birçok günah diyebiliriz yani. Bu günahlardan biz değil, siz kendinizi muhafaza edeceksiniz. Bu video sizin için sadece bir projektör hükmünde, bir navigasyon hükmünde. O yüzden biz ışıkları yaktık. Artık yolu biliyorsunuz. Artık yolu kullanacak olan sizsiniz. Burada bizim sizden ricamız kendinizi hafife almayın. Sizin de bir hikayeniz, bir süreciniz var. Doğruların kadar yanlışlarına da sahip çık ve tövbe et. Hikayeni benimse ve affedilecek umuduyla yoluna devam et. Unutma, bu imtihanlar seni olgunlaştırmak için Allah'ın sana lütfettiği ikramlardır. Pes etmen veya vazgeçmen için değil.